Menekşe, sen gitmedin mi çiçeğe?
Ha? Hiç tadım yok be.
Ee, öyle mi? Şey, seninle konuşmak istediğim bir mevzu var da.
Söyle be Muharrem.
Nasıl söyleyeceğimi bilmem.
E söyle be Muharrem'im.
Menekşe, artık canıma tak etti. Çocuğumuz yok diye bütün kahve dalga geçer benimle.
Muharrem, sen daha kahvenin vergi borcunu ödeyemezsin. Çocuğa nasıl bakacaksın?
Sen karışma. Ne yap et bana bir çocuk doğur be Menekşe, kurban olayım. Adım kısıra çıktı mahallede.
Lan ben istemez miyim çocuk doğurmak? Bir köpek ölüyü gördüğümde bile içim titrer. Ama bizim çocuğumuz olmaz be Muharrem.
Ya, ağlama be Menekşe. Elbet bir çözümü vardır bunun. Dur bakalım, Allah büyük.